Allah'ım ya. Nemrut'un kızının kızına bak ya. Bu anasından daha Nemrut. Geçmiş karşıma. Bana azar çekiyor kız ya. Ulan senin karşında Hasan Başkaya var ya.
Baba acaba sen şimdi artık kebapçı olduğun için mi? Belki insanlar
Ha. Ha. Kebapçı olunca haysiyet mi kayboluyor oğlum? Bizim saygınlığımız yerinde duruyor. Zaten gitti o Filiz Hanım'ı da o fiştekledi he. Ben konuşacaktım Filiz Hanım'la. Diyecektim böyleyken böyle. Yok, olmadı böyle.
çok mu kızdı Filiz Hanım?
Kaldı.
Nasıl?
Böyle kaldı. Ona bakıyor, ona bakıyor dedim. Kadın böyle yerine kıpırdamıyor. Dedim gidiyor. Kadını kaybediyoruz. Hani geç buldum, erken kaybettim var ya. Öyle. Sonra ben ona bir Filiz Hanım deyince ondan sonra birden kıyamet kopardı. O da iyi oldu. Kendine geldi aslında. Öyle yani.
Şimdi ne olacak baba?
İşte bilmiyorum. Bulacağız bir hal yolu. Gideceğim karşısına ziyaretine. Konuşacağım. Sen gene bahar dal bul.
Babam Bahardalı bitmiştir artık. Kalmamıştır.
O zaman işte dallı dullu bir şeyler al. Ben mi söyleyeceğim orada?
Yok baba tabii hemen hallediyorum o zaman ben.
Haydi koş. Zıpla. Ne oldu canım? Yani işte bir yanlış anlaşılmadır oldu. Filiz Hanım. Filiz Hanım. İyi günler. Nasılsınız?
Efendim?
Efendim şimdi şöyle. Malumunuz böyle bir kötü bir durum yaşandı. Tatsız bir durum.
Tatsız bir durum diyorsunuz ha?
Ya ne deseniz haklısınız, ne diyeyim yani. Ama ben sizi üzmek istemedim. Yani sizin arkadaşınız benim için çok kıymetli. Sizi kaybetmek istemem.
Vallahi ben sizi çok kaybetmek isterim Hasan Bey. Yani o kadar kaybetmek isterim ki öyle böyle değil. Ayrıca arkadaşlarınız da benim için o kadar önemli değildi.
Yani Filiz Hanım biraz konuşsaydık yani. Bakın çiçek aldım size.
Çok zahmet etmişsiniz. Peki tamam o zaman. Alayım ben çiçekleri. Al sana çiçek.
Ama Filiz Hanım,
Hasan Bey lütfen hemen gider misiniz buradan?
kesin mi?
Kesin evet.
O zaman ben gideyim.
Lütfen.